Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli sütlü bir tatlı tarifiyle geldim. Magnolia tarifi arkadaşlar, hem muzlu hem de şeftalili hazırladım. İstediğiniz meyvelerle yapabilirsiniz. Sizleri hiç bekletmeden şöyle sizlere gösterip tarife geçiyorum. Muhallebisi için öncelikle tenceremin içerisine bir litre sütümü ilave ediyorum. İçerisine iki buçuk yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum. bir adet yumurtanın sarısı ve bir su bardağı toz şekeri de ilave ediyorum. Ocağa almadan önce güzelce karıştırıyorum. İçerisindeki nişasta ve un topaklanmaması için güzelce karıştırıyorum kaybolana kadar. Daha sonra ocağıma alıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak pişiriyorum. Pişmeye başladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi göz göz olduktan sonra bir dakika daha bu şekilde pişiriyorum. Muhallebi kaynadıktan sonra güzel bir kıvam aldıktan sonra başka bir kaba aktarıyorum. Bu daha kolay soğumasını sağlayacaktır. Üzerine streçle ya da bir buzdolabı poşetiyle kapatalım. Şöyle buzdolabı poşetini üstüne ekledim. Hava almaması çok önemli. Her yerini kapatıyorum. Ve buz gibi soğuk olana kadar buzdolabında bekletiyorum. Daha sonra içerisine bir paket krema, bir paket vanilin ilave ediyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Krema vanilyayı ekledikten sonra güzelce bir dakika boyunca şu şekilde karıştıralım mikser yardımı ile. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı bu şekilde. Bekledikçe daha da güzel bir kıvama ulaşıyor. Muhallebimizi hazırladıktan sonra üzerine kullanacağım bisküvileri de rondodan geçiriyorum. Burçak bisküvi kullanırsanız çok daha lezzetli olacaktır. Benim elimde bunlar vardı, bunları kullandım. Dilerseniz kakaolu da kullanabilirsiniz. Kuplarımı hazırladım. İçerisine üç yemek kaşığı muhallebi ilave ediyorum. Daha sonra şöyle meyvelerini de diziyorum yanlarına doğru. Ben hem muz hem de şeftali kullandım. Dilediğiniz gibi çilek de kullanabilirsiniz veya istediğiniz bütün meyvelerle de sunum yapabilirsiniz. Meyveleri dizdikten sonra hemen üzerini püre haline getirmiş olduğum bisküvilerden ilave ediyorum. Ve tekrar bir kat daha muhallebi ilave ediyorum içerisine. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Özellikle şeftali olanına bayıldım. Çok güzel lezzet veriyor. Ben yapıp buzdolabına koydum. Ertesi gün tükettik. Hem sunumunu yapmaya hem de yemeye vaktimiz olmadı. Bu yüzden ertesi güne bıraktım. Son olarak tekrar bir kat bisküvi ve üzerini meyve ve antep fıstığıyla süsledim.
Toplamda dokuz kase doldurmuş oldum arkadaşlar. Bu şekilde yakından da göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten nefis bir tatlı oldu. Sizler de mutlaka deneyin. Eğer tarifimi dener ve beğenirseniz yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Değerli görüşleriniz benim için çok önemli. Değerli arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Beni bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerimin de var olduğunu sizlere belirtmek istiyorum. Kanalımda birçok tarife ulaşabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu açarsanız paylaştığım tariflerden ilk sizler haberdar olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.